Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mozaik pasta yapacağız. Onun için malzemeleri sayalım. Süt, krema, ondan sonra çikolata, bisküvi, tato, ondan sonra şeker, ondan sonra tereyağı. Bir de süt. Evet arkadaşlar. İki bardak süt döküyoruz. Arkadaşlar göstermek istiyorum ama dökülür diye sütü gösteremiyorum. Şimdi de bundan tatodan. Evet arkadaşlar. Şimdi de yoğurt karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi de şekerimizi döküyoruz. 2 bardak şeker. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice karıştıralım. Sütü kıvamına gelsin. Hepinize merhaba. Arkadaşlar yanlışlıkla özür dilerim. Şey yapmışım, baştan başlamışım. Şimdi de çikolatayı döküyoruz buna. Evet arkadaşlar, döktüm bunu. Evet arkadaşlar. Kalmıştı ama ben cevizi isterseniz dökecektim ama ben cevizi sevmiyorum. Sadece yemeği seviyorum ben. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz.
Abim bana yardımcı oluyor de.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de karıştırdığımız malzemeleri.
Evet arkadaşlar, şimdi de karıştırdığımız malzemeleri üstüne şey yapıyoruz. Şöyle bir bisküvilerle yapıyoruz. Böyle abim de bana yardım ediyor. Birazcık. Birazcık cesaret olamadığım için abim bana yardım ediyor burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, yaptığımız sos bisküvi tırdık. Şimdi de tarıyoruz bisküvileri şöyle. Bu sefer de karıştırıyoruz. Ay çok zormuş arkadaşlar. Çok sertmiş. Hepiniz evet arkadaşlar, streç filmle kalıbımızın içine böyle döktük ve abimle beraber yardım edici o da biraz çocuklar elleyeme dökerim diye o da döküyor yanıma derde. Şöyle döküyoruz.
Aysima şunu al.
Aa, tamam.
Başla. Başla.
Tamam. Şuraları boş kaldı bak.
Tamam, koyacağım artık.
Dökme bak. Yeterli. Evet arkadaşlar. Bunu şey yaptık. Şimdi de 3-4 saat şey yapacağız. Bunu buzluğa koyup bekleyeceğiz. Sonra da biraz dinleneceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın şuraya göstereyim. Bay bay arkadaşlar. Ne olur abone olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz.